Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bursa'nın meşhur süt helvasını yapıyoruz. Hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. bir litre sütün yarısını tenceremin içerisine ilave ettim. İçerisine bir su bardağı toz şekeri de ekledikten sonra şeker eriyinceye kadar karıştırdım. Şu anda ocağım yanıyor. Sütümüzü kaynatmayacağız. Sadece şeker eriyinceye kadar yanık kalması gerekli. Kalan sütümü de içerisine ilave ettim. Bir tane yumurtanın sarısını da ilave ettim. Şimdi şöyle bir karıştırdım. Tenceremi kenara aldım. Ocağımı yaktım. Başka bir tavanın içerisine yüz gram tereyağımı ekledim. Tereyağımız eridikten sonra içerisine bir su bardağı unumu ilave ettim. Unumun kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Yaklaşık üç dakika kadar kavurdum. Unum istediğim kıvama geldi. Onu kenara aldım. Tenceremi ocağıma yeniden aldım. Kavurmuş olduğum unu içerisine ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Eğer böyle topak topak ise blender'ı çalıştırın. Pürüzsüz hale gelene kadar çekin. Benim yaptığım gibi. Pürüzsüz hale gelene kadar çektim. Şöyle bir bakıyorum içerisinde topak un var mı diye. Ve kaynayıncaya kadar, koyulaşıncaya kadar karıştırdım. Böyle muhallebi kıvamına gelene kadar pişirdim. Daha sonra ocağımı kapattım. İçerisine bir paket şekerli vanilin ekledim ve yeniden karıştırdım. Hazırlamış olduğumuz süt helvasını fırına dayanıklı kapların içerisine bu şekilde ilave ettim. Ve önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirdim. Ama ben pişenleri, yani önce üzeri kızaranları aldım, çıkardım. Daha sonra kızarmayanları ekledim. Süresi değişebilir. Kıvamını da görüyorsunuz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.